8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak üzere bir araya geldik. Geçen senede bugünü 18 Mart Çanakkale şehitlerini birleştirerek kutlamıştık. Çok da güzel bir saz dinletisi vardı aynı zamanda. Mislina diye bir üniversiteli kız arkadaşımızdan. O da türküleriyle katılmıştı bugüne. Bugün müzikleri banttan dinleyeceğiz. Ama onun dışında çok daha önemli iki ses dinleyeceğiz. İki değerli arkadaşımız bu geceye kendilerinin hazırladıkları birer konuşmayla katılacaklar. Ama buna başlamadan önce yurt dışından bize gelen bir mesaj var. Bu mesajı Ali abiye, derneğimizin başkanına, eş başkanı Ali Kaplanoğlu'na rica edeyim. Okursa sevinirim. Önemli bir mesaj. Ali abi zahmet olacak.
Şöyle, şuradan böylece. Ben tutayım abi. Aslında mikrofona da gerek yok diyorum. Duyuluyor değil mi? Arkadaşlar, tabii biz bu çalışan kadınlar, emekçi kadınlar gününü SMS'te de duyurduk. Bizim dernek olarak 5380 üyemizi geçmiş vaziyetteyiz. Aslında bir sivil toplum kuruluşu olarak iyi bir sayıdır. Her yıl mezun olan gençleri de üye yapıyoruz. Ama genç katılımı için herhalde bugün öyle görüyorum ki ayrı bir çalışma yapmamız lazım. O da yönetim kurulu üyeleri ve kendime görev olarak veriyorum. Şimdi arkadaşlar, 1994 mezunumuz Doktor Elvin Hekimoğlu, Harvard Üniversitesi araştırmacısı ve bilim insanıdır. Gönderdiği mesaj sizlere okuyorum. Ülkemden binlerce kilometre uzakta Türk kadınını temsil edebiliyorsam bu üç unsura bağlıdır. Birincisi Mustafa Kemal Atatürk, ikincisi anne babamın ileri görüşlüğü, üçüncüsü de Kültür Koleji'nde aldığım eğitim. Zira bunlardan sonra her şey bu temel unsurların üzerine inşa ettiklerimdir. Bütün kültürlü kadınların Dünya Emekçiler Günü'nü kutlu olsun. Okulumuza saygı ve sevgilerimle. Elvin Hekimoğlu.
Elvin Hanım'a teşekkür ediyoruz. Hakikaten binlerce kilometre uzaktan hatırlayıp göndermesi bu mesajı çok güzel. Kendisi de çok değerli bir bilim insanı.
Fotoğraf bekliyorum.
Başarılarının devamını diliyoruz. Evet arkadaşlar, bu akşam, akşam demeyeyim pardon, <laughs> bugün iki değerli konuşmacı arkadaşımız var. Ben müsaadenizle onları buraya çağırayım. Merih Kurtul, Merih Hanım sizi buraya davet edelim. Ve İnci Pamirkan, İnci Hanım sizi de buraya davet edelim. Merih Kurtul hangisinde yazıyor? Önde. Tamam.
Evet, ben şanslı bir adamım. İki güzel kadının ortasında bir böcek olarak durmaktayım. Önce şunu söylemek istiyorum. Çok sevdiğim bir dörtlük. Susadım, 3 tane elma soydular, 3 tane portakal. Nafile, bir bardak suyun yerini tutmadı. Acıktım, kuş sütü kuru üzüm getirdiler nafile. Bir çimdik somunun yerini tutmadı. Seni düşündüm kadınım, her daim şükrederek. Su gibi aziz olasın, ekmek kadar mübarek diye bir dörtlük vardır. Hakikaten kadınların hepsi su gibi aziz ve ekmek kadar mübarektir benim gözümde. Konuşmacı arkadaşlarımızın ikisi de aynı lise ve aynı okul mezunu, üniversitede de Güzel Sanatlar Akademisi mezunu. Ayrı dallardalar. Merih, isimleriyle hitap ediyorum bir mahsur yoksa çünkü sınıf arkadaşım, İnci de sınıf küçüğüm. <laughs> Merih, Güzel Sanatlar Akademisi resim bölümünden mezun ve uzun süredir resim ve heykel konusunda çok başarılı çalışmalar yapıyor. Değişik sergileri var, önemli işler yapıyor. Ben de hayranlıkla takip ediyorum yaptığı eserleri. Merih, kısa özgeçmişi bu. Resim ve heykel sanatçısı, daha doğrusu emekçisi. İnci Pamirtan yine Güzel Sanatlar Akademisi Sinema Televizyon bölümünün ilk mezunları sayılır, ilk mezunlarından biri. O dönem işte dördüncü dönem miydi, üç müydü, onun kararını veremedik daha. <laughs> Dörtmüş pardon. <laughs> Dördüncü dönem. İnci de sinema konusunda yaptığı çalışmalarla bir yönetmen olarak Türk sinemasına ve Türk sanatına katkıda bulunan bir sinema emekçisi. İnci'nin de kısa özgeçmişi bu. Onun da çok başarılı çalışmaları var. Hatta okulumuzda bir projemiz vardı. Ali abiyle de konuşmuştuk bunu. Bir kültür koleji belgeseli yapalım diye mezun arkadaşlarla konuşurken herkes kendi anılarını anlatsın, buradan da bir belgesel çıksın diye düşünmüştük. İnci'nin de o konuda katkılarını ben rica etmiştim. Memnuniyetle dedi. İnşallah bu projeyi de gerçekleştireceğiz. İnci arkadaşımızın da kısa özgeçmişi bu. Şimdi Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün kısa hepimiz biliyoruz. Buraya gelen arkadaş, her arkadaş bu konuda bilgi sahibi. Amerika biliyorsunuz özgürlükler ülkesi. Çok fazla özgür olmadığı konusunda düşünenlerden biri de benim. 1857 yılında Amerikalı kadın işçiler, sendikalar 40 bin kişilik bir grev yapıyorlar. Bu grev esnasında da maalesef Amerika'nın polisi bunlardan 120 kadın emekçiyi, sendikacıyı bir tekstil fabrikasında kilitliyor. Dışarıdan kilitliyor, çıkılmayacak şekilde. Ve içeride bir yangın çıkıyor. Çıkan yangında da 120 kadın emekçi ölüyor. 1908 yılından itibaren bu değişik ülkelerde, önce Amerika'da Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak bugün anma adına kutlanmaya başlıyor. Daha sonra savaş bittikten sonra 1946'da İtalyan kadınları, sosyalist kadınları diyorlar ki bugünü biraz daha yaygınlaştıralım. Hatta bir simgesi olsun bunun diyorlar. Simgesi ne olabilir? Bir çiçek olsun diyorlar. Kadınlar çiçeği yan yana getiriyorlar. Güzel bir şey. Ve Mimoza'da karar veriyorlar. Dolayısıyla o günden beri, 1946'dan beri Mimoza Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün çiçeği oluyor, simgesi oluyor. Bu da hoş bir olay. Daha sonra Birleşmiş Milletler 70'li yıllarda bunu dünyada kutlanması ile ilgili Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kabul ediliyor. Türkiye'de de çok uzun yıllardır kutlanıyor. 1923-24 yıllarından itibaren kutlanıyor. Bu nedenden dolayı Dünya Emekçi Kadınlar Günü uzun yıllardır kutlanan bir gün. Şeye sinir oluyorum, herhalde kadınlar da sinir oluyordur. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun esprisine. Hakikaten kadınların günü kutlu olsun ama emekçi kadınların günü ayrı bir kutlu olsun. O yüzden Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hepinizi kucaklıyorum.
Gerilim.